Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Badi kavga etti, Karadeniz Dağ çoban köpeğinin yanına geldi. Herhalde barış imzalandı. Herhalde Badi'len Bulut anlaşma imzaladı. Hayır Badi, buraya gel. Hayır Badi. Bulut gel oğlum. Gel Bulut. Çık oradan gel. Gel buraya. Arkadaşlar, Badi beni gördü mü köpeğe artistlik yapıyor. Bulut aslında çok akıllı bir köpek. Gördüğünüz gibi yaşlı. Bırakmıyor Bulut. Bana beni görmesi yani bir şey yok. Ben yanlarına gidince bana arkalan, o yüzden uzaklaşıyorum kavga çıkmasın diye. Neyse arkadaşlar, ben biraz daha gideyim yandan. Dersem kavga çıkacak. O yüzden burada da bir barış imzaladılar. Barışı bozmayalım. İnşallah bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Dağlar yine sisli. Görüşmek üzere.